Öyle demeseydik iyiydi be abi.
<laughs> Okey miyiz? Hızlı seans.
Ne güzel bağladınız lan.
Emre, Emre sen bunları de bro. Emre sen. <laughs>
Değerli dövüş severler, Mezbaha Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre Yazıcıol ve değerli hocalarım sevgili Batuhan Çelik ve Mustafa Öter'le birliktesiniz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi, senin nasıl?
Vallahi iyi. Abi bizde dekor falan yok mu ya? Biz niye bu yırtık pırtık şeyleri koyuyoruz önümüze? Önce onları sorayım sana.
Bunun anısı var ya bu tabii iki bin on beşte ilk açtığımızda bu dükkanı bize gelmişti bunlar.
Anısı var değil mi?
Hakan Işıldar diye bir arkadaşımız vardı. Neydi firma? Excalibur değil mi firması şimdi?
Excalibur evet abi.
Aynen. O yapmıştı. O gün bugündür daha yeni emekliye ayırdık. Şimdi çerçeveleteceğiz.
Bunlar e, hatıraları çok fazla oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi hani görünce soruyorlar niye bunlar böyle yırtık? Ama bunlar daha değerli yeni alınmıştan.
Tabii onun yediği yumruğu bir Mustafa yemiştir herhalde. Başka da kimse yememiş.
Evet abi.
<laughs>
Eldivenler de at kılı abi.
Ha, eldivenler ne?
At kılı bunlar. Dededen kalma.
Senin dede de mi dövüş?
Bizim dedede var zaten. Bizde bir numara yok.
Of, aman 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 diyelim. Bunların da hikayesi böyle diyelim efendim ve hemen gündemimiz yoğun, başlayalım. M M A ile mi başlayalım abi?
Bence M M A ile başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım ne anlatacaksın bize. Ankara Pereira maçında konuşmuştuk. Rematch konuşuluyor. Ne olur?
Bence aynısı olur.
Ben demiştim derim abi.
Evet yani hani bana üç kelime dersen aynen.
Üç kelime diyorum.
Mustafa solunu kitle, pres yap. Üç kelime.
Evet abi.
Sen ne diyorsun?
Ben de aynı şekilde katılıyorum.
Değil mi?
Ama şaşırttı beni yani. Sadece hani ben güreşe de girer dedim de sadece strike'la denedi.
İki kere altına eğildi, onlar yetti zaten.
Tabii. Bir sıkıştırdı bir şeyler.
Hiçbir şey çıkmadı. Hatta güzel bir klinçle Şam'a yatırdı bir iki tane aynen.
Evet. Şey düşürdü aynen.
Ben bence de şey e, yani çok fazla bir güreş tehdidi olduğu için Pereira da çok e, kendi dövüşünü yapamadı. O sürekli bir tehdit olduğu için dalacak mı dalmayacak mı falan diye. O kadar rahat değildi Pereira ama bence rematch'te e, kendisi gibi dövüşmeye çalışacaktır. Bilmem ne diyorsun. Yapabilir mi?
Vallahi ben oyun ya biz Mustafa ile izledik.
Hı hı.
Şimdi birincisi ters kart karşısındaki Ankalaev.
Hı hı.
Ve sürekli sol eline dokunuyor.
Evet.
Sürekli sol eline dokunuyor.
Rahatsız ediyor yani.
O kroşesini atamadığı zaman çok aciz kaldı.
Hı hı. Ha bak bu önemli mesela.
Böyle alta vurduğu o calf kickler, bileğe attığı tekmeler anında anında karşılığını verdi.
Tabii ayak açıları da çok iyi. İçeri almıştı yani tabii.
Hiç geriye çekilmedi yani hani.
Hı hı.
O da çok iyi bir şey sağladı.
Bence evet, clinch'le de bayağı bir yordu falan
Kuvvet sağladı.
Ama ikinci
filan.
Aynen.
maç daha böyle vuruşmalı geçer abi eminim yani. Daha sert bir maç
Vallahi ilk
Ale- Alex'in başka şansı yok yani.
olur.
yani bu kadar pres ilk defa gördü. Pres görünce patlıyormuş.
Evet.
Halbuki kickbokstan gelen bir sporcunun, Glory'de dövüşen bir sporcunun aynen.
Evet. Tabii. Alışkın yani dövüşmeye alışkın yani aslında.
İlginç oldu. Beklediğimiz gibi gitmedi ama Mustafa Hocam yine bildi. Bu ara hep o kazanıyor.
Biliyor. Evet, tahminleri bayağı tutuyor.
Var var öyle şeylerimiz var.
Aynen.
Biz de deniyoruz.
Fiziev Gaethje not almışız.
Aldık işte gene kondisyonu yetmedi, yattı yani.
Gene.
O yumruğu nasıl yedi çenesine anlamadım. İkinci roundu görmedim mi yani?
Gördüm gördüm de.
O güz- çok güzel bir sağ aparkat ayarladı ya.
İkinci round. Evet ama yani işte aynısını Holloway'e yaptığında dünyası şaştı, anlatabiliyor muyum?
Eline dokunuyor böyle sağ aparkatı çıkartıyor tak. Evet.
Yalnız şu biliyorsun Fiziev eee, şey short notice'le geldi maça.
Çalışılması gerekirdi.
Yani çok e, kondisyonu yetmeyeceği belliydi.
Ama sürekli antrenmanlı abi o adam.
Ya ilk, bir de ilk maçı da öyle verdi. Yani ne olursun ben ben olsam idman yapmam, koşarım ya.
Hı hı.
Tabii.
Sadece bu adama yani.
Ve sürekli Tayland'da antrenman yapıyor bu adam abi.
Kardiyo için.
Bahanesi olamaz yani o bence.
Nefesi yetmiyor.
Vallahi bilmiyorum abi. Aa, siz tabii çok daha iyi biliyorsunuz ama işte kilo kesme bilmem ne falan filan çok kısa sürede.
Çok düşmedi ya, onun kilosunu dövüştü o.
O kilolarda geliyor.
O kilosunu
Zaten
Hı hı.
dövüştü.
küçük bir adam zaten abi.
Evet evet, genel kilosu o yani.
Ha, yine de bu ikisi ringe çıktığı zaman çok yani güzel maçtı.
Evet.
Evet.
Zaten sonunda sarıldılar ve süperdi ve Justin Gaethje şey dedi, bir daha bundan sonra maç yapmayalım.
Gecenin en iyi maçı bence oydu abi.
Title fight olmayacaksa, e, kemer maçı olmayacaksa gel beraber çalışalım dedi mesela.
Doğru.
Çok birbirlerine saygı duy- duyuyorlar.
Doğru.
Justin Gaethje bence bir maç sonra bir kemer maçına çıkar abi. Geçen de söyledim. Bu maçı da alır diye düşünüyordum.
Evet. Şeyle hiç dövüşmedi zaten İslam'la.
Yani İslam ayarında değil bence. İslam aştı hepsini ama bir kemer maçını hak ediyor yani.
Hı hı.
En azından İslam'la dövüşmeyi hak ediyor.
Tabii. Tabii.
Bir maç daha kazanırsa.
Tabii.
Kesinlikle.
Bana da öyle geliyor.
Kesinlikle.
E, yapacaklar herhalde o maçı. Bakalım.
Bence de bir tane atacaklar, araya sokacaklar.
Bence de.
İslam'la tabii şey olmaz. Hani sonu belli bir maç olur ama aynen o bir o maç olur gibi duruyor.
Aştı onları İslam ama
Habib onu boğmuştu. Ee, yani
Ya aynı stil, aynı sistem gidecek. Biraz daha İslam'ın dövüşünde tabii strike'ı çok daha iyi olduğu için daha güzel bir oyun çıkabilir oradan.
evet. Yine Justin, yine de Justin Gaethje'nin e, geri dönmesi, yani eskisi gibi görünmesi benim çok hoşuma gitti.
Aynen.
E, Edwards, Leon Edwards'tan ne bekliyorsun abi? U F C London.
Ya son maçları, son maçları facia. Bir de Sean Brady inanılmaz bir jiu-jitsucu.
Hı hı.
Bence dünyanın ilk hani şu anda M M A yap tabii.
karnesi de çok iyi on yediye bir.
Yani dünyada ilk beşin içindedir M M A yapıp jiu-jitsu yapanlarda. Oradan ilginç bir şey çıkar. Ama Leon Edwards'ın yani son maçına baktığımda Brady içinden geçer gibi geliyor açıkçası.
Ama o da sürpriz bir adam ya Leon Edwards'la.
<laughs> Öyle net söyleyeyim yani.
Sürpriz bir adam abi ya o sol tekmesi her yerden
İddialı.
Öyle işte dirsekleri çok güzel şey, yani o Muay Thai oyunları çok güzel ama bilemiyorsun yani.
çıkartabiliyor. Tabii. Ya Diaz maçında mükemmel geri döndü mesela abi.
Ya ama Diaz da yani. Sean Brady'nin son maçlarında alıyor, boğuyor, bırakıyor, zulmediyor yani. Hani aynen zulmediyor.
Eğleniyor gibi biraz yani.
O kadar iyi grappling'in olduğu zaman her şey bambaşka gidiyor.
Kimi düşünüyorsun abi? Ben hani gönlüm Leon Edwards'tan yana ama Jiu-Jitsu olarak Sean Brady dediğin gibi yani korkutuyor beni de.
Ben Sean Brady'deyim ya. Ben o adamı artık
Maçı götürür gibi geliyor.
artık ben Leon Edwards'ın hani o son maçından sonra bende çok düştü gözümden ya. Çok kötü dövüşüyor yani.
Ya bir tane Hail Mary işte. Adamın hayatını değiştirdi.
Aynen aynen.
Tabii.
Kamaru'ya attı. Bir tane sonunda adam bitiyordu
Aynen aynen.
Pound for pound, headshot, boom, dead.
kariyeri. Ya İnanılmaz yani. Bir, bir şey hayatını değiştirebiliyor yani.
Aynen. E bu spor öyle bir spor ama.
Evet abi.
Evet. Evet.
O şansı doğru kullandı orada.
Ee, Merab Şo- Sean O'Malley.
Bence iyi maç olur bu sefer.
Hı.
O Mali pislik yani. Bu dizlerini kullan, tekrar kullanması lazım. Chito maçında, Chito'ydu değil mi?
Hı hı.
Biz seninle anlatmıştık.
Evet, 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 evet.
O maçtaki gibi dövüşse çok daha farklı olabilir ya. Merab'a bu kadar hani açık yakalanmak. Gerçi kimi desek yakalanıyor yani.
Tabii yani Osman yani o Dağıstanlılardan kemeri aldı vermedi yani kemer.
<laughs> Adam da vermedi, bir de dalga geçiyor onlarla şu anda. Garip garip şeyler yapıyor.
Bence bayağı zorlandı o son maçında ama yani yine de e, stili e, zaten so- söylemiştik yani hani hakikaten kondisyonuyla bambaşka bir fark yaratıyor.
Evet. Öyle bir de yerin altından takedown yapıyor adam. Ya sürünerek adam mı yakalanır abicim böyle bir, daha bunu sağa atıyor.
Evet. O Khabib'e zaten ellerini açması acayipti abi.
Ha, sağa atıyor alttan yatarken bakıyorsun herifin bileğinde zaten öyle bir garip garip kaldırıp atıyor.
Çok çok değişik bir adam ya. Gerçekten çok değişik bir adam.
Öyle grappling yapana grapplingle giriyor abi öyle.
Va onun ben şeyini izledim ya. E, Golden Gloves'da boks, boks maçına çıkmış.
Yani boks maçı var. Köpek gibi saldırıyor.
Tekme tokat adamlar.
<laughs> Eller zıplıyor zıplıyor sağa sola. on
Aynen o.
Boks maçına mı çıkmış?
tane yumruk atıyor. Evet evet abi.
Evet, Golden Gloves'a girmiş.
Allah Allah.
Amerika'da.
Kazanmış, iki maç kazanmış galiba değil mi? En son bir avuç içi mavuç içi birilerine <laughs> saldırıyor.
Evet, bir tane.
Onu gördüm.
Defense Network proudly presents Since nineteen ten.
Bir başka başlığımız da şey, e, U F C'nin yeni televizyon anlaşması artık
Ya evet.
Netflix.
Akses çok daha artacak.
Netflix dönemi.
Bu E S P N'in sürekli problem var abi. Ben her açtığımda ya bekliyor ya duruyor. Bir gün bizde miydi?
Aynen.
Açtık bir buçuk saat bekledik.
Sen izleyemedin.
Sonra maçın sonuna <laughs> maçın sonuna şey yaptık.
Ama o, o şey miydi abi? O U, U, e, E S P N miydi yoksa yoksa D A Z N mıydı?
U F C'de, E S P N'de. Bilmiyorum ama E S P N'de de geçen mesela bir önceki şeyde de kartta da problem olmuş.
Hı hı.
Sürekli problem oluyor. Bir de anladığım kadarıyla Net-, Netflix'in coverage'ı tabii çok daha fazla.
Kesin.
Yani o coverage'a ulaştığın zaman
Ha, bütün dünyaya erişiyor aslında.
Kesinlikle ya.
hani akses artınca likidite artıyor.
Kesin.
Hep her zaman böyle bu iş.
Kesinlikle.
Tyson Powell başlattı aslında. Devam ediyor bunlar da yani.
Ya o biraz daha show game değil miydi ya?
Tabii evet.
Yani buralarda U F C kendi şovunu yaparken güzel olacak.
A- ama iyi yerden başlattılar.
Bir de tekele dönmek istiyor.
Ben de Mustafa'ya katılıyorum.
Tekele dönmek istiyor Dana White bir de abi.
Bir de çok kolay şimdi şey yapıyorsun. Açıyorsun Netflix, herkes açıyor. Orada o ana sayfada diyor ki işte şu şu maç var. İlla ki aldırtıyor insanlara.
Evet abi. Evet.
Hiç alakası olmayan insanlara bile.
Tabii tabii, yoksa ya inanılmaz bir gelir artışı
Canlı yayın.
Evet.
olacak.
Ya bu, bu arada Dana White'ın abi böyle çevresindeki adamlar mesela Conor McGregor, ya Elon Musk, Trump.
Hı hı.
Çok acayip insanlar değiller mi abi?
Kendisi de zaten öyle acayip.
Conor'ın şeyini gördün mü?
Ya şaklabanlığı diyorsun değil mi orada?
<laughs> Siz bizim abimizsiniz, kardeşinizi unutmayın.
Ya aynen öyle. İrlanda sizin küçük
Ha- hadi buyurun.
O neden abi?
kardeşiniz. Kuzeniniz dedi değil mi?
Evet.
Kuzeniniz dedi. Adam herkese hırlıyor Trump'ı, görmüyor musun?
Neden öyle oldu Conor? Tamam.
Grönland'ı bana verin. Öbür Kanada benim olsun. Öbür taraf bilmem ne olsun deyince
İnanılmaz bir şey.
Sims oynuyor sanki lavuk ya.
şeyi sordular. Irish immigrantlarla ilgili ne düşünüyorsun diye. Yani bu orada hemen bir yalamaya başladı Conor. Ne yapacak zaten yani?
Evet ve çok da tepki gelmiş İrlanda'dan Conor'a.
Gelmez mi ya?
Anti bizim adımıza konuşmuyor falan demiş ki Conor'ın da İrlanda başkanı olma gibi bir hayali var.
Yani
Aslında da
on, her hayalini yaptı, onu yapmasa iyi olur ya. Yani memleket bu kadar popülist.
diploması var mıdır Conor'ın?
Yaratır ya yani
Aynen.
Olur olur çok.
bizde de olan olmayan her şey oluyor biliyorsun, hani bizim memlekette de bir şey değişmiyor pek. Aa şey güzel ya, Dana White'ın bu jiu-jitsu işine girmesi.
Ha,
Mustafa geçen gün söyledi bana. on iki milyon dolar yatıracakmış bir seneye. Şimdi boksu yediler zaten Al Turki ile tek kemere çekip işi.
Evet abi.
evet.
Eğer Jiu-Jitsu'ya da girerse I B J F biter, A D C C biter. Bunların hepsi bitecek. Çok garip bir hal alır.
Hı hı.
Yani para ödülleri vesaire çok yukarıya çıkacak.
Hı hı.
O ilginç bir şey olabilir. B J J'nin ve grappling'in de artık U F C altında kalması.
Evet ama abi bazı projelerde mesela işte bu tokat slap fighting'i yapmaya çalıştılar.
Aynen.
O olmadı mesela.
Ama zaten çalışmış bir işi alıp içine
Hı hı.
Yapmak çalışıyor abi.
sermaye, sermaye koyarak hani
Evet.
Hı hı.
çevirmek, daha ileriye taşımak daha kolay. U F C de böyle aldı zaten.
Hı hı. Ama işte hı, tabii.
Yani iki milyon dolar adamların elinden aldı. Şirketin durumu ortada şu anda.
Ama işte Jiu-Jitsu'nun izlenebilirliği acaba ne kadar fazla?
Vallahi çok fazla. Siz hiç denk gelmediğiniz için hani ben o sporu çok seven, ha seven.
Öyle mi diyorsun? Ben izliyorum canım. Ben de çok ben hayır bak biz seviyoruz.
Ha sen de aynen.
Ben se- ben izlerim. Ama casual izleyici ne kadar izler?
M M A arttıkça ve M M A'de güreş, grapplerlar arttıkça Jiu-Jitsu'nun da izlenme oranı ve kullanım oranı artıyor. Biz bu dükkanı ilk açtığımızda ben Türkiye'nin en iyi Jiu-Jitsu'cusuyla beraber açtım burayı.
Hı hı.
Üç tane müşteri bulamıyorduk Jiu-Jitsu için.
Değil mi?
Şimdi söylemesi ayıp, şöyle bir laflar vardı hani şimdi benim en iyi arkadaşım geldi buraya.
Hı hı.
İşte antrenman yapıyor kendi başına. Gel sana Jiu-Jitsu öğreteyim dedim. Dedi ki bir ömür dedi bana küfrettin dedi. Şimdi kafama mı süreceksin dedi. Hani bakış açısı buydu, anlatabiliyor muyum? Güreşin bu kadar egemen olduğu bir ülkede Jiu-Jitsu'yu zaten satmak çok zor. Ama şu anda artık işte bu
Aynen.
Herkes kabul etti yani.
Dağıstanlıların güreş ve sambo ekolü, grappling'in girmesi, işte Jiu-Jitsu'cuların çok büyük işler yapması artık daha izlenebilir, daha tercih. Bize her gün Jiu-Jitsu dersleri soruluyor yani. İşte tekrar Hidayet diye bir antrenörümüz var. Çok dünyalar şampiyonu yani. Hani Türkiye'de de çok var ya, beş dünya şampiyonu falan onlardan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir tane onu getireceğiz işte buraya bakalım.
Abi sen de bir gra- grappling, jiu-jitsu vesaire.
Süper. Ya ben de yaptım. Ben de seviyorum ama tabii var var niyetimiz var bu
Bir maç falan olsa bir denesen abi olabilir yani.
Ben de gireceğim seneye.
sene bakalım.
Benim de çok büyük tutkum.
Hadi bakalım.
Ee, ya tabii tabii Jiu-Jitsu ben de
Grappling'e mi abi? Selamünaleyküm.
Çalışırız beraber.
aşırı seviyorum.
Olur abi.
Şey o senin dediğine ek olarak hocam e, Gracie'lerin Amerika'daki şubesinde şöyle bir şey vardı. Mesela işte e, onlar da tabii ki oraya öğrenci e, geliyorlar işte şey falan filan. Bir kadın geliyor diyor ki e, ya işte ben terli e, adamlarla işte böyle sarılacağım şey yapacak mıyım yani onlarla böyle güreşecek miyim yani ne alaka falan filan ben bunu niye yapayım falan diyor. Sokakta da başına gelecek aynen bu zaten diyor. Yani koskocaman bir adam üzerine yat, yatacak kendini savunmaya çalışacaksın.
Ya ben e, tabii tabii. Ben sokakta çok çalışacağına inanmıyorum çok üst seviye değilsen.
Ha bak bu da güzel.
Ha, ki, tabii ki şeyler başka. Ayakta self defense için yaptıklarım başka ama şimdi sen bir adamı Hani ayağını, bacağını hani en dibe eğilerek tutup da take down yapmak çok zor veya berimbolo yapıp mı düşüreceksin?
Evet.
Anlatabiliyor muyum hani? Bunlar çok zor ama işte yakanı tuttu ne yapacaksın, paçanı tuttu ne yapacaksın içinde en iyi bu iş zaten. Jiu-jitsu.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Buna da ufaktan girmiş olduk ama süremiz kısıtlı, boks diyoruz.
Aynen. Aynen.
Yakın zamanda kadınların dünya boks şampiyonası noktalandı abi. Türkiye burada üçüncü oldu.
Hı hı.
Genel sıralamada altı madalyayla. Bir şampiyon, üç gümüş.
Hı hı. Buse Naz, Sürmeneli.
Buse Naz Sürmeneli şampiyon. üç tane gümüş madalyamız var.
Hı hı.
Hatice Akbaş, Buse Naz Çakıroğlu, Büşra Işıldar. iki tane de bronz madalya aldık.
Evet.
Esra Yıldız Kahraman, Elif Güner'i.
Esra ile ilgili bir söyleyeceğiniz bir şey var herhalde o maçıyla ilgili.
Var tabii canım, rezil ettiler ya. Sırp'la dövüştü diye son şeyde. Böyle bir maç yenilemez ya.
Sırbistan'da.
Ya bu kızcağızın zaten hani biz çok tanıyoruz, seviyoruz da ama ya darmadağın etti kızı, o, o- ona verilir mi ya?
Evet. Net beş sıfır dövdü yani üç roundda da abi.
Yani federasyonun gerçekten ne yapıp edip bir şey yapması lazım bu
Hakkı yendi.
Hı.
konuda. Bu kavga değil ya, gidecek konuşacak yani, hani Türkiye'nin bu kadar hakkını yemeyin diyecek ya.
Kavga falan çıkarması lazım. İtiraz edecek gerekli yerlere ama.
Yangın yapması lazım.
Aynen çıkması lazım hani.
Lobicilik olayları yok bizde benim gördüğüm.
Aynen büyük başarı diye anlatıyorlar federasyon başkanına. Büyük bir başarı yok burada. Bu kızların hepsi zaten olimpiyatta kendini gösterdi.
Tabii tabii tabii.
Yani o Esra'nın o maçı rezillik.
Gidince izleyeceğim şimdi.
Ya abi mutlaka izleyin. Yani böyle bir şey bu Türkiye'nin elinden bunun alınmaması lazım.
Kafa kafaya giden maçlar direkt gidiyor karşıya. Hani birazcık senin üstünde olduğun maçlarda ya evet.
Ya bu kafa kafaya falan bir maç değil ki Mustafa ya.
Değil değil. Kesin böyle olsa da gidiyor yani abi.
Ha.
Niye peki yani?
E Sırbistan'da Sırp'ı çıkardılar. Ne yapacaklar?
Ha,
Tabii Sırp'ı şampiyon yapmak için yapıldı yani.
Aynen öyle.
Ama en net yenildiği maç oydu yani Sırp.
Başka bir şey yok.
Kaybettiği maç.
Bu kadar gidemez.
rezillik.
Yani olmadı. Ben çok şey hayal kırıklığına uğradım ya. Yani Esra'yı çok iz, izlemeyi de seviyorum. Boksunu da çok
Evet, ben de seviyorum. Ben
Evet.
seviyorum.
de seviyorum boksunu onun.
Çok kırışkan şey, evet, vay, müthiş adımları.
Hem dövüşüyor hem geri oynuyor.
Ama çok da tatsız bir şey oldu ya.
Evet.
Hoşuma gitmedi.
Buyur Mustafa'cığım. Gündemle ilgili.
Yakında abi Ryan Garcia ve Rolando Romero maç yapacak.
Hı hı.
İki maçta güzel bir kart var bu arada. Devin Haney dövüşüyor.
Ajandalarımıza ekliyoruz iki Mayıs kartını.
Teofimo Lopez yine dövüşüyor.
Tamam.
O güzel maç.
Evet. Arnold Barboza bir Meksikalı ters bir adam.
Barboza evet.
Uzun boylu
Hı hı.
Güzel maçı.
ama full press yapan bir adam.
Aynen.
Bozuk da bir boksu var. Yani dövemeyecek adamları dövdü yani.
Bir daha söyleyeyim. iki Mayıs mı?
Evet, iki Mayıs'ta.
Bu kartta mı?
Evet abi.
Tamam. Tekrar söyle istersen. Teofimo Lopez'le
Teofimo Lopez Junior ve Arnold Barboza Junior
Arnold Barboza. Hangi siklet? Onu da belki herkes bilmiyor tabii ki.
Süper hafif siklet abi.
Süper hafif siklet. Tamam.
altmış üç buçuk kiloda dövüşüyor bu.
Tamam. Bunları da söylersek iyi olur arada.
Bu normalde welter sikletle anlaştılar ama sonra altmış üç buçuğa çıktı.
Hı. Çünkü mesela U F C ile boksun sikletleri aynı olmadığı için karıştırabiliyor izleyenler.
Evet.
Bir de boksta çok fazla siklet var.
Evet abi.
Ona da ara ara değinelim istiyorum.
Ya bu bütün maçların hepsi burada süper hafif siklet. Ryan Garcia, Rolando Romero. Bunların evet sparringleri var YouTube'da bu arada abi.
O, o YouTube maçı, güzel maçı. Aynen.
Ro- Romero bayağı vuruyordu yani Ryan
Hı.
Romero kuvvetli adam da işte tankın şeyinde çok çok saldırıyor yani.
Garcia. Evet. Ters bir yumruk vurdu. Onu da çok bozdu bir altı round boyunca saldırdı, bozdu, yumruk vurdu.
Aynen aynen.
Sonra bir yumrukla knockout oldu.
Beklemediği bir maç oldu tank. Aynen.
Devin Haney geri dönmeye çalışıyor.
Hı hı.
Jose Ramirez ters bir adam.
Tamam.
Roberto Garcia'nın öğrencisi.
Tamam.
Ama Devin Haney götürür yine o maçı da.
Ben Tank Loma'yı ayarlamaya çalışıyorlar diye duydum son dönem, değil mi?
Ve el sıkışacaklarmış abi.
O olabilir.
Onu yani hakikaten
Ama Tank önce rövanşını yapması lazım abi ya.
Yaparlarsa
ağız sulandırıyor.
vallahi aynen de ne maymunluklar yapmış o maçı izledik falan.
Ha, kulak mulak ısırıyor işte.
Kulağını ısırmaya <laughs> çalışmış.
Ondan biraz bahset abi. Son konumuz da olsun istersen.
Şey yapmış. Ben yok, ben görüntüsünü gördüm işte, Mustafa gösterdi bana.
Ne o ya?
Adamı sarıp Tyson gibi bir kulağa dişini atıyor, oradan
Allah
Ya
çocuk kulağını
Allah.
zaten bu Gervonta Davis abi omzunu falan ısırıyor rakipler.
çekiyor. Ha, o çok yapıyor onları da.
Ayağını takıyor, omzunu ısırıyor, boğazıyla basıyor, omuz atıyor.
Bu ısırma niye var boksörlerde Mustafa?
Bilmiyorum abi.
Hıncını
Herhalde
En
alamadım ha.
testosterondan.
son Mike Tyson'da dedi ya, biting fixation dedi, artık müptelası olmuş adam ısırmanın yani. Bir, mutlaka bir şey bulamazsa elini ısırıyordu adam.
Ya amatörde falan çok olacak işler değil de.
Amatörde yok.
Yani ama bu şimdi pro'da artık o çok ağız ağza girdiğinde ne pislik varsa yapıyorsun.
Hmm.
Sinirlendi herhalde.
Elinde eldivenle ne yapıyorsan artık işte.
Floyd, Maidana da Floyd'un elini ısırmıştı abi.
Aynen.
Hatırlıyor musunuz onu?
Evet, elini ısırmıştı.
Direkt parmağını ısırdı.
Ağzınıza sağlık beyler. Dinamik, hızlı bir program oldu.
Rica ederiz abi.
Son benim unuttuğum, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi yok. Şimdi şeye başlayacağız yakın zamanda.
Söyle abi.
Mustafa hocamla Box yüz bir ile başlayacağız.
Evet, bunu da anons edelim.
Bu çok güzel program olacak. Hepinizin takip etmesini isteriz. Bir bir başlayacağız.
Boksu, evet. Boksu anlatacaksın güzel şey.
Mustafa bizi aynen.
Burada biz danışacağımız hocalarımız da olacak. Batuhan Hoca, ben, birkaç milli takımdaki hocalarımız, arkadaşlarımız, elit seviyede dövüşçülere de danışacağız.
Tamam.
Sormak istediğiniz sorular daha çok trik, böyle işin kurnazlığı gibi konuları elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışacağız uygulamalı bir şekilde.
Harika. Harika. Şimdiden elinize sağlık.
Evet. Bir de bir tanemiz daha var.
Boks yüz bir.
Yakın zamanda bu Frankan'da ne zamandı dövüş?
Evet, yirmi iki Mayıs'a ertelendi bu arada.
yirmi iki Mayıs'ta bir maçımız olacak. Erol kardeşimizin, onun arkasında duracağız. Ona zaten bir vlog çekmek istiyoruz vaktimiz olursa. Onu da hep beraber izleriz zaten.
Hep beraber izleriz. Projelerimiz e, devam ediyor kesintisiz olarak. Bir kez daha ağzınıza, dilinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederiz abi.
E, Mezbaha Podcast'in bu bölümünün de sonuna geldik ama e, Box yüz bir ve Mezbaha Podcast'in yeni bölümleriyle e, sizlerle birlikte olmayı sürdüreceğiz. Hepinize e, şimdiden iyi seyirler dileyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Uh!